Bu hafta 10. sınıfın ilk ünitesi olan sayma ve olasılığa başlayacağız. İlk olarak sayma yöntemlerine bakacağız. Sayma yöntemleri ikiye ayrılır. Toplama yöntemiyle sayma ve çarpma yöntemiyle sayma. Eğer iki ya da daha fazla durum farklı yolla gerçekleşiyorsa toplama kullanıyoruz. Ama beraber bir arada gerçekleşiyorsa çarpma kullanıyoruz. Burada iki ayrık setin toplamını görüyoruz. A olayı N1 farklı yolla, B olayı N2 farklı yolla gerçekleşiyorsa A veya B olayı N1 artı N2 farklı yolla gerçekleşir. Örnek 1'e bakılacak olursak bir vazoda bulunan 4 gül ve 5 karanfil arasından bir gül veya bir karanfilin kaç farklı biçimde alınabileceğini bulunuz. A olayın gül seçme olasılığı N1 farklı yol derken de N1 4'e eşit olur. B olayı karanfil seçme olasılığı N2 farklı yol derken de N2 5'e eşit olur. A veya B olayı yani gül veya karanfil alınabilme olayı N1 artı N2'den 4 artı 5'ten 9 bulunur. Şimdi örnek 2'ye bakalım. Sinem'in dolabında 3 ceket, 5 gömlek ve 2 pantolon vardır. Sinem dolabından bir kıyafet almak istediğinde kaç farklı seçeneği vardır? Ya ceket alacak, ya gömlek alacak ya da pantolon alacak. Hepsini aynı anda alamaz. Onun için veya durumu var. Yani toplamalıyız bu verileri. 3 artı 5 artı 2'den de sonuç 10 bulunur. Yani Sinem bir kıyafet almak istediğinde 10 farklı seçeneği olur. Örnek 3'e geldiğimizde ise iki kent arasında 4 karayolu, 2 demiryolu vardır. Bir kişi birini kullanarak kaç farklı yolla iki kent arasında yolculuk yapar? Şekilde de gördüğümüz gibi karayolu sayısı 4, demiryolu sayısı 2. Bunlardan ya karayolu kullanacak ya demiryolu kullanacak. Toplamda 4 artı 2'den 6 yol bulunur. Onun için o kişi 6 farklı yoldan gidebilir. İkinci yöntem olarak çarpma ile sayma. A olayı R1 farklı yolla, B olayı R2 farklı yolla gerçekleşiyorsa A ve B olayı bir arada R1 çarpı R2 farklı yolla gerçekleşir. Örneğe baktığımızda her birinde 3 çiçek bulunan vazoda kaç çiçek vardır? 4 tane vazomuz var ve her vazonun içinde 3 çiçek var. Bunu toplayarak da yapabiliriz. 3 artı 3 artı 3 artı 3'ten 12 ama bunun kısa yolu olan çarpmayı kullanırız ve 4 çarpı 3'ten 12 çiçeği daha rahatlıkla buluruz.
Örnek 2'ye baktığımızda A şehrinden B şehrine 3 ulaşım yolu, B şehrinden C şehrine ise 5 ulaşım yolu vardır. Buna göre A şehrinden C şehrine B şehri üzerinden kaç farklı yolla ulaşabilir? Resimde 3 A'dan B'ye 3 farklı yol, B'den C'ye 5 farklı yol olduğu gözükebiliyor. Şimdi A'dan ilk yoldan gittiğinde B'den 5 tane farklı, B'den C'ye 5 tane farklı yoldan geçebilir. İkinciden geçtiğinde de 5 tane farklı yoldan geçebilir. Üçüncüden geçtiğinde de 5 tane farklı yoldan geçebilir. Onun için 5 artı 5 artı 5 olur, 15 olur. Onun kısa yolu çarpma olarak 3 çarpı 5'ten 15 farklı yolu buluruz. Örnek 3'e geldiğimizde 5 gömleği, 2 pantolonu ve 2 çift ayakkabısı olan Ahmet kaç farklı şekilde bir gömlek, bir pantolon ve bir ayakkabı beraber giyebilir? Ahmet bir pantolon, bir gömlek ve bir ayakkabı, yani bir kombin yapacak ve kaç farklı kombine olur diyor soruda. 5 tane gömlek giyebilir, 2 tane pantolon seçebilir, 2 tane ayakkabı seçebilir. Onun için Ahmet'in bütün eşyalarını çarpacağız ve 5 çarpı 2 çarpı 2'den 20 farklı şekilde kombin yapabileceğini buluruz. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Ve unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.